Sağ ol, eline sağlık.
Afiyet olsun Nisa.
Dilsiz! Dilsiz koş yetiş. Gel benimle. Hadi. Dilsiz hadi sallanma çabuk. Ferhat'ın başı dertte.
Ne demek başı dertte?
Şimdi senin telefonundan benim telefonumun sinyalini takip edeceğiz, tamam mı?
Senin telefonun ne işi var yenge abimde?
Ya sorgulama, var bir iş işte, bin. Dün gece telefonumu Ferhat'ın arabasına bıraktım. Bulacağız inşallah. Hadi bas.
Namık dayım aldı Ferhat'ı. Gitti. Babamızın katilini bulmuş. Kana kan demiş. Adamı Ferhat'a vurdurtmuş.
Ben ne yapacağım? Dilsiz daha hızlı gidemez miyiz? Savcının numarası var mı sende?
Savcı Yiğit diye kayıtlı.
Sayın savcım, geçmiş olsun.
Sağ ol. Efendim?
Alo. Yiğit Bey merhaba, ben Aslı.
Buyurun Aslı Hanım.
Ferhat Şahin'e gitti.
Şahin Cigale mi?
Evet.
Nerede şimdi?
Biz şeyden, telefon sinyalinden takip etmeye çalışıyoruz. Ava tarafına doğru gidiyoruz ama siz de gelirseniz iyi olur. Ferhat'ın başı büyük belada olabilir çünkü.
Tamam geliyorum. Siz dikkat edin kendinize. Yalnız mısınız? Biri var mı yanınızda?
Yok yok, yalnız değilim ben. Ben yalnız değilim de siz acaba oraya destek bir şeyler öyle mi gelseniz bilemedim ki.
Tamam, geliyorum.
Tamam. Görüşmek üzere.
Ava yolu üzerindeyim Cem Başkomiser. Hemen destek kuvvet iste.
Anlaşıldı savcım.
Ne işin var senin orada?
Kuş düştü. Yavru kuş, onu çıkardım.
<laughs>
İnemiyorum.
Ne yapacaksın, orada mı yaşayacaksın?
Yok, ineceğim.
Nasıl ineceksin?
Bilmiyorum.
Atla o zaman, ben seni tutarım.
Tutar mısın?
Tutarım tabii.
Atlıyorum bak.
Atla.
Atlıyorum.
Ya hadi atla. 3'e kadar say, atla.
1, 2, 2,5. Acıyor mu?
Yok ama çok kaşınıyor. İplerini de soy. Sen de ye.
Az kaldı. İkinci sağdan döneceğiz.
Gidecek Ferhat'a. Senin baban Namık'mış diyecek. O zaman ne yapacaksın Namık?
Sen nasıl büyük bir yalanın içindesin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.